Selam gençler, ben Atoş. Bugün sizlerle beraber Ark The Island serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağımız biraz sıkıntılı. Hiçbir fikrim yok çünkü ne yapacağımız hakkında. Şu oyunun sesine gene ayar oldum. Ben niye ayar oluyorum şu oyunun sesine? Ama inşallah bu videoda oyunun sesi size daha az geliyordur. Şu base'imin dibinde bir tane şey var. Ona lütfen yok eder misiniz şunu ya? Dur. Şunu yok eder misiniz abi? Sinir oldum. Sabahtan beri. Oha! 736 vuruyor. 736 vuruyor. Gerçek mi o? 736 mı vurdu? Kim ölmek üzere? Ölmek üzere olan var mı aranızda? Galiba ben varım. Lan base. Base'i vurmuş 736. Oğlum base'i mahvetmiş lan. Ben açlıktan gidiyorum ama. Ya Allah belamızı vereydi de saldırmayaydık ha. Neyse, base hallederiz. Bu bölümde de zaten base düşünüyordum. Sarko Air'i bakalım ilk önce. Sarko. Dur, nereden bakıyorduk? Sarko Air'ine dur. Buradan aldık mı ki biz? Sarko Air'i. Bu bölümde bayağı bir şeyler yapmayı düşünüyorum. İlk önce Joker'imizi alacağız arkadaşlar. Sana ne verelim? Sana ağırlık verelim. Joker'imizi alacağız. Şuraya geçeceğiz. Oraya biraz kurulacağız arkadaşlar biz. Siz de hala burada biraz bekleyebilirsiniz. Burada yapacağımız şeyler önemli şeyler. Çünkü ben buraya base dikmeyi düşünüyorum. İlk defa bir Ark serimde buraya base yapacağım. Diyeceğim de burası bize yetmez ki lan. Bayağı yetmez işte. Nasıl olacak o iş? Allah Allah. Nasıl halledeceğiz biz burayı? Buraya adam ederim etmesine. Ama base için pek uygun değil gibi sanki. Anam. Dur. Ne istiyordu bunlar? Bir tane kristal istiyormuş lan. Tamam. Biz base'imizi nereye yapacağımız hakkında bir iyice bir düşünelim, taşınalım. Biraz da harita turu olsun bu video. Ya da olmasına gerek yok. Benim bildiğim base yerleri çok fazla. Mesela şurada solda lat olarak 50 ile 60'ın arasında. Hatta direkt 60'ın çizgisinin orada çok güzel bir yer var yanlış bilmiyorsam. Orası mıydı ki? Aynen orasıydı ki. Oraya taşınırız. İlk önce bize kristal için. Aa yok, kristal direkt mağaraya gidip de kasabilirim yani. Benim metal baltam var. Balta bana güzel kristal vereceğini düşünüyorum. İnşallah. Bakın arkadaşlar mağara. Aa tamam, mağara buradaymış. Hemen gireceğiz mağaramıza. Orada şurada bir oyun donuyor her zaman. Aynen. Tamam abi, bana kristal ver. 10 tane yetmez ya.
Şuradan kafam megalo bilmem ne zıplarsa zırhını yerik. Tamam yeter herhalde ya. Oha. Hayvan beni bu 100 taşa şey taşımış yani. Ama şimdi taşımıyor işte. <laughs> Ağırlık vereceğiz biraz da. Bu 100 taş kalsın, gider havaneli yaparız evde. Şimdi gidelim. Hayvanlarımızı, kozamızı alalım. Gerçi ruh şeylerimizi alalım, hayvanlarımızı. Çünkü normalde kozalı şeyde kalacaktım. Hiç mod yüklemeyecektim ama kozayı yapmak gerçekten çok uğraştırıyor. Bir de bu daha pratik yani. Yok kozanın ayarıyla uğraşacaksın, dondurma hastalığı bilmem nesiyle, aynı mantık arkadaşlar. Sadece daha kolay yapılıyor. Ki daha da mantıklı bence. Geldik. Tamam. Anam yoruldu. Paşam yoruldu. Neyse paşamız burada kalsın. Şimdi ben kimleri kimleri alacağım. Bir bakalım. Çürük etlerinizi hepsinin üstünden çürük etleri alacağım. Sen bana ver şunu. Şunu da ver. Şunu da ver. Şunu da ver. Şunların hepsini böl. Şunun da hepsini böl. Tamam, çürük et kasmış olduk bu şekilde. Sarko sen de almaya değer bir şey varsa alalım. Sen de almaya değer bir şey yok. Seviyeni veririz orada. Şimdi arkadaşlar, ben yanlış bir şey mi yapıyorum şu an? Ha şimdi anladım ya, tamam. Basılı tutarak. Lan ben niye şey mi harcıyorum? Dur bundan bir tane üret. Şunu da şuraya geri koy. Tamam. Çıkar. Ne oluyor oğlum? E abi. Dur. Tamam, sarkomuzu aldık. Başka kimleri alalım? Şöyle ben dizeyim ya. Sopayla işim yok. Sapanla işim yok. Mızrakla da işim yok. Herhalde hepsine yeter. Raptor gel. Sen de gel. Fıstıklı. Yok, fıstıklı diye okudum lan yanlışlıkla öbürünü. Sende alınmaya değer bir şey varmış lan. Sen 4 tane çürük et. Sende alınmaya değer ne var? Seni alacağım. O ne oluyor lan? Kıyını kıyıladım. Geber lan. Oo, sizi burada bırakacağım herhalde ben bu gidişle. Sizi vallahi burada bırakacağım. Ama şunu alacağım. Şunu alacağım çünkü bunu özlerim ben. Daha fazla kozam var. Onları da başka hayvanlar için tutarım. Şimdi bunlar burada kalsın arkadaşlarımız. Burada dolansınlar. Unuttuğumuz bir şey, herhangi bir şey. Derimiz. Bakın derimiz ne kadar bizim. 90 derimiz var. Bu hiçbir şey yetmez. Şuradaki illa birinde deri olur. Piyadede 20 deri. Bir daha deri kasmakla uğraşmak istemiyorum.
Sarko. Deri. Kaç derimiz var şu an elimizde? 271 derimiz var. Sizde deri var mı lan? Trackler. Tamam, bunda da güzel deri varmış. Terminator. Terminator iyi ya. Bunu alırız. Ne olur ne olmaz. Tamam, hadi gidelim. Şimdi bir sürü hayvanımız var. Oğlum fark ettiyseniz bütün hayvanlarım erkek. Bir tane dilo dışında. Dur lan. Bu ne? Tamam. Şimdi anladım. Haydi gidelim arkadaşlar. Gitmeden önce biraz hayvana seviye kasmak istiyorum bizim kuşa. Şöyle. Geber. Alfa Raptor falan keseriz diyeceğim de bununla kesememiz biraz mümkün. Ne oldu lan? Allah Allah, oyun bile kafayı yedi yani. Neyse, boş verelim. Troodonları alır mı aslında? Kaç tane olduğuna bağlı. 2 tane görüyorum şu an. Ama bunlar bence 10 kişidir bir önceki bölümdeki gibi. Ya tek kişi. Oğlum ben senin var ya içinden geçerim. Ekibi yok değil mi senin? Şımarma lan. Yat aşağı. Şimdilik sen bir seviye aldın, sana hız vereyim. Bu Troodon'u zehirleme olayı çok kötü ya. Enerjimi dolduramıyorum, görüyorsunuz değil mi? Enerjimi yiyor. Nalet olası şey ya. Bulaşmaz olsaydım şu an daha iyiydim. Renklerimiz çok güzel bu arada. Kuşla Meson'un rengi çok iyi uyuyor. Joker'le maymuşun. Biraz da ormanın içinden içinden gidelim. Daha iyi olur diyeceğim de. Şöyle. Güzel bir görüntü. Anam ne oluyor? Elde ederiz diyeceğim de ben bu gidişle hiçbir şey elde edemeyeceğim. Ormanın içinden gidilmezmiş arkadaşlar. Gitmeyin. Pişman olursunuz. Şöyle biraz daha aşağılardan. O ne lan? Kıyını kıyılıyım. Ben kırmızı arka gitmiyor muydum? Buradan gideceğim. Anam ya Rabbim ya. Raptor. Maptor tehlikeli bir şey. Oo, tehlikeli bir şey olmaz mı burada? Bakın size tehlikeli bir şey göstereceğim şimdi. Kokularından alıyorum bunları. Bu hayvana nasıl seviye kasabiliriz? Ben biraz anladım. Kaşif notlarından kasabiliriz. Şimdi aklıma geldi. Kaşif notlarında nerede hangi kaşif notu var? İnanın hiçbir fikrim yok. O yüzden bilerek ormanın içinden gidiyorum ki. Quetzal mı? Of. Güzel bir Quetzal. Aa, ben bir şey unuttum. Şunu 9 yapalım. Kaç seviye Quetzal? 36 seviye. Şöyle kaç seviye karnı? Güzel. Bak Iguanodon 40 seviye. Çok iyi ya. Bu olayı bilerekten yaptım. Çünkü seviyelerini görebilmek için çoğunun. Tarporunu marporunu çok iyi işimize yarayacak. Anam. Nesin sen öyle?
52 iyiymiş aslında. Ama şimdi uğraşmaya değeceğini düşünmüyorum. Oo, o ne lan öyle? Tabi seviyesi çok kötüdür. Aha, vallahi G notu gördüm. Anam. Bu FPS olayını hala şey yapamadım arkadaşlar. Ayarlayamadım. Sadece biraz önceki videomdan, yani bir önceki videomuzdan daha iyi şu an FPS'imiz. O da biraz bilgisayarda yer açtım. Gereksiz şeyleri sildim. Yani daha iyi oldu. Bir tane Iguanodon görüyoruz. 20 seviye. Rengi de aman güzelmiş ha. Bak şunu alalım seninle. Bir saat goy goy yapacak şimdi. O yapmadı lan. 15 seviye çok iyi. Tak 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 tak. Direkt anında. Biraz şöyle. Bir tane can. Full hareket hızı. Tamam. İyi oldu hareket hızı. Şimdi uçalım. Tamam. Gideceğimiz yer tam şu kuşun kafasının olduğu yerde bir yerlerde, yanlış hatırlamıyorsam. Yok, biraz daha bu şekilde gideceğiz. Dayanıklılık vermem iyi oldu. Direkt bayılıp gitmeyecek yani. Aslında şuraya da base yapabilirim bak. Buraya mı kurulsam lan? Ne diyorsunuz? Ha? Bence buraya kurulabilirim. Kurulamazmışım. Mantıklı düşününce anlaşıldı. Hacı burada iyi lan. Oo, Tapejara. Iguanodon belki alırım. Iguanodon iyi de. 16 seviye Tapejara ne ya? Burada terzi spamlanıyor sürekli. Yok mu hiç bir tane? Terzi de alabilirdik ya ileride. Bir tane olsaydı burada. İşte fena olmaz da şu an çok kötü bir yerden geçeceğiz. O yüzden enerji doldurayım. Harbiden çok sıkıntı yani şuradan. Şurası. Ha. Hadi in gidelim. Oğlum neler dönüyor orada, neler dönüyor. Seviyeleri bir elden geçireyim de. Bunların seviyesi niye küçük ya böyle? Capra var 32 seviye. Para server 56. Hiç yüzüstü dino görmedim herhalde ya. Hatırlamıyorum ya da görmüşsem de bile. 76 çok iyi. Çok iyi demeyelim de güzel. İş görür. Raptor 12 falan filan. Inter Milan. Ben sözde bir önceki videodan sonra arttıracaktım. Gene unuttum. Aslında çok da kötü değil ya. Bu seviyeler çok da kötü seviyeler değil bana kalırsa. 40 var. Sarko 8. Ama kötü olmasının yanında biliyor musunuz? İstediğiniz dinozoru yüksek seviyeli bulamıyorsunuz. Bulmak için de çok aramanız gerekiyor. Ben arkadaşımla mesela online oynarken bir tane dinozor için çok yer kat ediyoruz mesela. Çok geziyoruz.
Bak burası çok güzel bir alan arkadaşlar. Burada size hiç kimse zarar veremez, edemez. Base'inizi yıkıp geçemez. Kafanızın üstünden brontolar geçemez. Nerede orası? Neredeydi oğlum orası? Yanlış hatırlamıyorsam az ilerlerde bir yerlerde olması lazım. Şuraya da gidelim bir şey depolayalım. Şunların seviyelerini bir gözden geç. 60 of. 60'la alacağım ya. 60'ı alacağım ya. Vallahi 60'ı alacağım. 60 iyi olur bak. Bir tane 60 alırız. Pego benden uzak dur oğlum. Sen bayılacaksın zaten. O bayılacak. Niye bayılmadı lan? Oo, ilk defa bir şey bayılmadı lan. Tekte bayıltamadım ilk defa. Bir tane şeye, Pitera'yı. Neyse boş verin. O uçtu, o git gelmez daha artık. Şuna bakalım. 8 çok kötü. Uçalım gidelim bu diyarlardan. Benim gideceğim yeri galiba şaşırdım bir tık ama. Aşağıda mıydı acaba? Yok, buralarda bir yerlerdeydi. Muhtemelen yanlış hatırlıyorum. Oo. Hacı ne diyorsun? Şuraya şöyle vurulsak. Yok be. Sen kaçsın abi efendime söyleyeyim. 8 seviye ne ya? Çok kötü oğlum. Aha. Senin yüksek seviyeli olman var ya, içime doğdu. Deseninden belli. Değil yani. Çok kötü dedim ben arkadaşlar size. Buradan yüksek seviyeli çıkmaz ve bulduk. Girişeceğimiz yeri bulduk dostlar. Burada da hemen bir tane keşif notumuz bulunuyor. Şöyle hemen alalım arkadaşımızı. Hangi hayvan çıktı? Hayır. Bir saat söylenme. Nereden kısıyorum ben bir saat? NPC volume. Tamam. Kaç seviye? 24 seviye ne lan? Şaka yapmıyorsun değil mi sen? Dayanıklılık ver. Ağırlık ver biraz. Biraz can. Bir iki tane fiziksel hasar. Hareket hızı. Neyimi aldı o benim? Kafasını kırarım onun bak şu an. Oğlum çok iyi oldu ha. Şu neymiş lan? Şu Pelagonis'in. Burada size hiçbir şey saldıramaz dedim ya. Bu şerefsizler hariç. Bunlar her yerdeler. Bu şerefsizler her yerdeler. Çok ayar oluyorum bunlara. Biraz da şurayı yıkıp geçelim. Çünkü buraya base yapacağız. Böyle olmaz yani. Oğlum ben niye bunları kıramıyorum? Yok lan, ben bunları bununla kıramam. Ben bunları neyle kırarım biliyor musunuz? Çok dağınık bir şekilde attım hepsini ama olsun. Niye böyle oldu bu? Bir tanesi gitmiş, niye? Allah Allah. Oha, ben de 12 seviye atlamışım. Ne verelim hemen? Hemen şöyle hallediyoruz. 10 numara oldu. Şimdi piyade kullanmayı aklımdan geçiriyorum bayağı bir ama şimdilik istemiyorum piyadeyi. Ben ne yapacaktım, ne yapacağımı da unuttum. Arkadan kardeşim kapıyı açmış. Değişik değişik hareketler yapıyor. Şurayı temizleyecektim ha. Raptor temizler burayı. Şunlara ayar. Aa, niye kırıyorum ki? Ben base yapmayacak mıyım? Değil mi? Base yapacağım ben. Sadece şunu kırsam güzel olabilir.
Ama bu da çok güzel gözüküyor be oğlum. Ne diyorsunuz? Base'in ortasında falan çıkmasın da. Ya da bunun etrafına mı şöyle donatsam base'i? Yok bunu kıralım ya. Ben şu an görünümünü sevmedim. Yani bana çakmak taşıdır falan bir şeyler ver. Çakmak taşı da lazım olacak. Benim ağırlık sıkıntım var galiba bir tık. Olabilir. Ağırlık sıkıntımızı şu an götürelim. Götürdüm herhalde. Yok, götürmemişim. Sen de biraz saman ver. Şimdi ben odundan şeyler yapabilecek miyim acaba? Niye yapamayayım ki? Ama ilk önce hepsinin engramını açmam lazım. 2400 tane engramım var. Odun yapsam bence şu an daha mantıklı bir girişimde bulunurum. O yüzden odun şeyler nerede oğlum? Buradaymış. Ahşap temel yapıyoruz. Ahşap duvar, ahşap tavan, ahşap kapı çerçevesi, ahşap kapı, tamam. Ahşap üçgen temel ne alaka lan? Ha. Eğimli ahşap duvar sol olsun. Eğimli ahşap duvar sağ olsun. Güzel bir base yapmak istiyorsak bunları şey yapacağız. Ahşap merdiven de olsun. Tamam. Şimdi bayağı bir odun kasacağım. Ben gerçekten ciddi anlamda odun kasana kadar burayı hızlandıracağım. Ama öncesinde iki tane falan depolama şeyi yapacağım. Biraz hızlandırıp arkaya da şarkı koyarım. Siz keyfinize bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda evimizi bitirdik. Ben de hemen size evi göstereyim şöyle. Arkadaşlar ev gayet büyük, ahır gibi bir ev oldu. Yani bence gayet hoş oldu, gayet güzel oldu. Şöyle içi de geniş. Oo, neler neler koyarız buraya. Şimdi ev için gerekli eşyalar kaldı bir tek. Onun için de biraz oduna ihtiyacım var. Onun dışında hiçbir şeye ihtiyacım yok. Şöyle biraz odun alalım. Saat de geç oldu, 1'e geliyor. Ben de bu videoyu hemen hızlıca ihtiyacım olan şeyleri hazırlayıp yatacağım. Videoyu da biraz acele ediyorum o yüzden. Şimdi bir tane yatak yapacağım. Kaç tane dolap yapsam? 2 tane dolap yapayım.
Bir tane şundan yapayım. Hatta iki tane bundan yapayım. Taşım şeyde olması lazım. İki tane de harç havaneli yaparım. Geri kalanı da ilerleyen videolarda hallederiz demeyeyim. Şimdi halledelim. Çakmak taşını da alayım. Şimdi bir tane harç havaneli. Bir tane daha yapamıyor muyum? Yapabiliyorum tabii ki de ya. Nasıl yapamıyorum? Bir tane daha yapayım. Ondan sonra bakalım yapılabilecek bir şeyler var mı? Ev için bir şeylere bakıyorum şu anda. Rafineri ocağı. Bunları ben rafineri ocağıyla demirciyi bir diğerki videoda sığdırmayı düşünüyorum. Çünkü rafineri istasyonu yapacağım bir tane hızlı metal eritmek için. Demirci evin içine bir yere sıkıştırırız. Orasında şey yok. Dert yok. Onun dışında da bir şey yapmamıza şu an gerek yok kamp ateşi dışında. Evet arkadaşlar, şöyle gelelim. Ama dur, ilk önce büyük şeyleri koysam bence daha iyi olur. Şunları girişe koymayalım. Girişte her zaman çirkin gözükürler. Şöyle mi koysam ya da hiç yer kaplamaz hem. Tamam, bir tane öyle. Evet, bir tane şöyle, bir tane de şöyle koyduk. Şimdi şunları da şöyle şu şekilde koyalım. Şurası bizim evimizin güzel noktası olsun. Şunları da önüne mi koysak? Yok, yana koyalım. Yapıştıralım gitsin bence. Of, güzel oldu ha. Bir de kamp ateşi yapalım. İyi et pişirmek için taşımız yok. O yüzden taş pişirek. Ben niye kekeliyorum bu videoda ya? Allah Allah. Bir şeyler oluyor ama. Ya illa yerden taş mı toplatacağım bana ya? En sevmediğim şey şu yerden taş toplamak. Ark Mobil'de bunu yerden böyle toplayınca amber geliyordu. O muhabbet harbiden iyiydi. Şu bir günde 8 kere insan oda baskını yer mi? Yemin ederim fıttırıyorum arkadaşlar sinirden ya. 2 tane de yeterli olacaktır. Şöyle. Bakın gerçekten güzel oldu ha. Harbiden fiyakalı oldu. Bir tane daha şey koyarım şuraya, harç ve havaneli. 10 numara olur vallahi. Uf, güzel gözüküyor bak. Yatağımızı ne yapalım? Yatağımızı koymayalım, dışarı koyalım değil mi? Yok ya, yatak şöyle olsun. Ama oraya da başka bir şey koyarım. Oğlum dur, şu an yatağı nereye koyacağımı şaşırdım. Evin ortasına koyayım gitsin ya. Allah Allah. Şöyle olsun ya. Ne olacak ki? Oğlum ne kadar sıfır koymuşum lan. Bakın görüyor musunuz?
Aşırı sıfır olmuş bakın. Nasıl göstereceğim size onu? Bakın. Şu an duvara dayadım değil mi ekranı? Tam sıfır yapmışım. Çok güzel oldu bence. Base'imiz bu kadardı. Oğlum ilk defa bir Ark serimde böyle güzel bir base yaptım lan. İlk defa Ark serimde kafamı sokacak 4 duvar yaptım. Yapmışımdır illa da. Bu kadar güzelini hiçbir zaman yapmadım. Yani %100 yapmamışımdır. Güzel oldu ya. Çok da güzel olmadı ama güzel oldu. Şuraya da bir tane rafineri şey yaparım kendime. Of, 10 numara olur. Yok, rafineri istasyonunu şu tarafa yaparım. 10 numara olur ha. Neyse arkadaşlar. Ana. Oğlum şeyin altını görüyorum lan, haritanın altını. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Daha fazla Ark videosu gelmesi için takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.